Herkese hello hero'larım. Bugün sizinle dişi sineğe bile fanfic yazabilecek o fandom'un videolarına göz atacağız. Ahfer dizisi izleyeceğiz, korkuyorum. Hazırsanız videoya geçelim. Ben hazır değilim. Sizin için gözlerimin kanamasına izin vereceğim. Hero'larım, neyse başlayalım. İlk önce bir dizi bulmalıyız. Seni seçtim Pikachu.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Alo.
Efendim.
Kızım sen utanmıyor musun? Çoluk çocuk sahibi kadınsın. İki tane karısı olan adama kaçıyorsun. Üç kere kocanı terk ediyorsun. Ayıp değil mi?
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
What was the reason?
I had a reason.
What was the reason?
I had a reason.
What was the reason?
I just explained.
This is how I press it. Ah, what the fuck? All right, look.
Bombastic side eye. Criminal offensive.
Bak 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 bak, pozlara bak. Triplere bak. Vallahi bilemiyorum. Bak triplere.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
That's suspicious. That's weird.
Muyuz? Benim beynim bugün yok. Beynim yok bugün. Ben bırakmışım aşağıda, gidip alayım mı? Neydi bu ya?
Sonunda bitti, kendimi iyi hissetmiyorum. Bu eziyetin karşılığında videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hürolarım, sizi seviyorum.